Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine çok sevilen ve istenen içeriklerden biri olan ex partner açılımı ile karşınıza geldim. Şimdi bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor ama bir kesim de var ki böyle bir içeriği niye çekiyorsunuz, ex partnerden bize ne gibi yorumlar alıyorum. Gerçi bu kesim %1'lik bir kesim bile değil ama yine de böyle yorumlar alıyorum. Şunu söylemek istiyorum o yüzden videonun başındayken. Bu video sevgili kovalara özel öncelikle. Kova burçlarının ex partnerlerine bakacağız. Ve ex partnerinizden haber almak istiyorsanız, ex partnerinizin duygu durumunu öğrenmek istiyorsanız lütfen bu videoyu izleyin. İstemiyorsanız, bana ne, beni ilgilendirmiyor diyorsanız lütfen bu videoyu hemen şu anda burada kesin sevgili kova burçları. Çünkü dediğim gibi bu videoyu şu anda kova burçlarının ex partnerleri niyetiyle açacağım ve ex partnerinden haber almak isteyen, bilgi almak isteyen, onun duygu durumunu merak eden sevgili kovalar için bu açılımı oluşturacağım. Evet, ben sizler için kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve tabii ki aynı zamanda ex partnerinize de şöyle bir odaklanın. Hatta şöyle gözlerinizi bir kapatın, onun yüzünü bir gözünüzün önüne getirmeye çalışın ve bakalım ex partner için kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak Temmuz ayının geri kalanı için sevgili kova burçları. Şöyle 3 tane kartla başlıyorum. Daha sonra kartlarımı çekmeye devam edeceğim. Şimdi bakın sevgili kovalar, ex partnerinizin şu anki hali, ruh hali maalesef ki biraz sıkıntılı. Bir kere çok mutsuz. Bir kere hüsrana uğramış. Yani işler onun istediği gibi pek böyle ilerlememiş olabilir. <clears throat> Bu ayrılığı kendi bile istediyse ayrılık sonrasında yapmış olduğu hatayı fark etmiş olabilir. Bu ayrılığın ona iyi gelmediğini net olarak söyleyebilirim. Ve Temmuz ayının geri kalanında maalesef ki böyle mutsuz, keyifsiz bir süreç onu bekliyor. Biraz aile sıkıntısı var aynı zamanda. Yani göbek bağı ile ilgili bazı sıkıntıları var. Göbek bağına böyle kendini bir ispatlamaya çalışıyor. Göbek bağına kendini göstermeye çalışıyor. Belki anne, baba, kardeşler varsa çocukları, onlara karşı böyle sanki kendi gücünü gösterme, kendi başarılarını onların gözüne sokmak gibi bir derdi var. Biraz bununla ilgili bir meşguliyet var. Ama ruhen hakikaten yorgun ve güçsüz hissettiğini de söyleyebilirim. Özellikle bu ayrılıkla ilgili tatsız zamanlar geçirecek Temmuz'un geri kalanında. Peki size bir adım atar mı? Bir de ona bakalım. Sonra yine devam edeceğiz. İki tane daha kart çekelim bakalım. Siz sevgili kovaları, ex partnerleri Temmuz'un geri kalanında adım atmayı planlıyor mu? Böyle bir niyeti var mı? Var gibi görünüyor sevgili kovalar ama bakın bir mahcubiyeti de var. Yani aslında adım atmak istiyor ama bir yandan da utanıyor. Yani aranızda artık her ne geçtiyse Bu ayrılık neden olduysa, ne sebeple yaşandıysa bunun mahcubiyetini yaşıyor ve yüksek ihtimalle sizin onu reddedeceğinizi de düşünüyor olabilir. Biraz boynu bükük o yüzden. Ama size kötü bir haberim de var. Şöyle, ex partnerinizin etrafında, yakınında maalesef onu size karşı dolduran birisi de var. Yani size karşı olumsuz konuşmalar yapan belki. Belki bu ayrılığın olması gerektiğine onu inandıran. Yani onu size karşı negatif anlamda etkileyen birisi de var. Ha bunlara çok takılıyor mu? Takılmıyor. Çünkü siz onun hayatından çıktıktan sonra dediğim gibi işler pek de onun istediği gibi gitmemiş. Mutsuz, sizi özlüyor, size adım atmak istiyor ama bir yandan da birileri tarafından şişiriliyor, bir yandan da birileri tarafından gazlanıyor diyebilirim. Size adım atmaması konusunda. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burası çok önemli. Burayı lütfen atlamayın. Size birebir yaptığım sevgi bağlarımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi böyle sevgi bağı dediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. Ama asla öyle bir şey değil. Tamamen bir enerji, bir meditasyon çalışması. Sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız ve size adım atmasını sağladığımız bir çalışma aslında. Ama tabii ki arada duygu varsa işe yarayan bir çalışma. Bu çalışma ile ilgili benden bilgi almak isterseniz Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki WhatsApp üzerinden de geçebilirsiniz ama Instagram'da öne çıkanlar kısmında yaptığım çalışmaların geri dönüşleri var. O sebeple oraya bir göz atmanızı isterim. Sonrasında ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz sevgili kovalar. Zaten Instagram kullanıyorsanız Instagram hesabımı mutlaka takip alın. Çünkü orada ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum, hediye seanslarım oluyor. Bunlardan da faydalanmanızı isterim. Evet, şimdi devam edelim. Ex-partner sizden bir hareket bekliyor. Evet. Bakın size adım atmak istiyor. Ama dediğim gibi hem mahcubiyeti var hem de birileri tarafından şişiriliyor, dolduruluyor. Yani bunu yapmaması gerektiği konusunda inandırılıyor ve hatta sizin harekete geçmeniz gerektiğini, yani sizin ona bir kapı aralamanızı bekliyor olabilir ya da sizin bir hamlede bulunmanızı bekliyor olabilir. Peki bulunursanız ne olur? Öfkesiyle de karşılaşabilirsiniz. Yani çok enteresan bir ruh hali var açıkçası karşımızda şu anda. Aklı sizde olmasına rağmen, pişman olmasına rağmen, sizi özlüyor olmasına rağmen belki de o onu şişiren, tabiri caizse onu gazlayan kişi sebebiyle size karşı bir öfke de duyuyor. O sebeple bu zaman dilimi doğru bir zaman dilimi olmayabilir eğer adım atmayı düşünüyorsanız. Bence biraz bekleyin derim. Elbette ki bu bir genel açılım. Yani genel açılımlarda da %100 nokta atışı yapamayız. Bunu da söyleyeyim.
Biliyorsanız o yüzden yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kişisel açılım alamıyorsanız en azından mutlaka yükselen burcunuzu da takip edin ki kendiniz için daha iyi bir öngörü oluşturabilin sevgili kovalar. Çünkü dediğim gibi size karşı bir öfke de var. Bu öfke de onu açıkçası içten içe sarsıyor, yıkıyor. İçten içe çürütüyor aslında. Sıkıntılı bir enerjisi var ya. Bakalım bu ilişkide bir negatif enerji var mı? Bir de ona bakalım. Bu onu gazlayan kişi ya da kişiler bu ilişkiye bir negatif enerji salgılamışlar mı? Ama tabii bak bu direkt şeytan kartı. İşte böyle çıktığında çok üzülüyorum. Evet yani sevgili kovalar, partnerin üzerinde maalesef ki sizinle ilgili negatif enerji de var. Bakın bu göz olabilir, nazar olabilir. Ama bence bunun bir tık üstü de olabilir. Bazı negatif çalışmalar olabilir. Bu durum aslında onu biraz böyle agresif bir insan haline de getirmiş genel anlamda. Hatta ve hatta sizin ayrılmanızın altyapısında bile onun, yani partnerin o agresif çıkışları bile sebep olmuş olabilir. Çünkü hakikaten dilim varmıyor söylemeye ama çok negatif enerji oluşmuş ve negatif enerjiler sebebiyle biraz bu noktaya gelinmiş gibi görünüyor. Dediğim gibi bu noktaya gelinmesine de sebep bu enerjiler ve onun bu böyle öfke kontrolünün olmaması olmuş olabilir. Ama şu anda perişan, onu net olarak gördük zaten. Şimdi içten içe ben çok emek verdim, çok mücadele ettim diyor bir de. Bir de üstelik böyle söylüyor. Belki kendince emek vermiştir ama sizin yaptığınız hiçbir şeyi gözü görmüyor açıkçası. Bu ilişkide sizin harcadığınız emeğin değerini anlamamış, anlayamamış, anlamasına engel olmuşlar gibi düşünebilirsiniz. Bu arada sizin hayatınızda biri olduğunu, başka biri olduğunu da düşünüyor olabilir ya da düşündürtülüyor olabilir bu durum. O yüzden sizden dediğim gibi bir açık kapı bekliyor, sizden bir haber bekliyor. Ama bunu da tekrar ediyorum, yani sizden haber bekliyor, açık kapı bekliyor ama bunu yaptığınız takdirde de size çok da böyle hoş geldin, sefa geldin, iyi ki de geldin diyecek bir kafada da değil. Yani o yüzden bunu da tekrar altını çizeyim. Yani sonra ya işte telveci kız sen böyle söyledin, biz de gittik adım attık ama yerin dibine soktu beni gibi bir şey demeyin. Çünkü bu enerji öyle bir enerji. Şu anda sizden adım bekliyor olmasına rağmen atacağınız bir adım onu böyle bir öfke patlamasına sebep olabilir. Biraz dolduruluyor. Üzerinde negatif enerjiler var ve dediğim gibi sizin şu anda hayatınızda başka biri olduğundan da şüpheleniyor olabilir sevgili kovalar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli ve aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli.
Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.